Konu nüfus, sayfa no yetmiş dokuz, test no iki, soru no üç. Bir gözlemci haritada işaretli bir numaralı alandan sırasıyla iki, üç ve dört numaralı alanlara gitmiştir. Gözlemcinin uğradığı alanların nüfus yoğunlukları ile ilgili bilgiler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, soruyu doğru çözebilmemiz için gözlemcinin gittiği yerleri, başladığı ve gittiği yerleri bilmek gerekiyor. Bir numaralı yere baktığımızda Ege bölgesinde yer alan Menteşe yöresidir. Menteşe yöresi Ege bölgesinin en seyrek nüfuslu yeridir. Çünkü bu alan Ege bölgesinin en dağlık sahasıdır. Dolayısıyla bir numaralı alanda nüfus az olacak sevgili arkadaşlar. İki numaralı alan Tuz Gölü'nün kuzey batısı. Dolayısıyla bu alan Ankara çevresi olacak. Ankara çevresinde nüfus fazladır sevgili arkadaşlar. Nüfus yoğunluğu fazladır. üç numaralı alan Çukurova. Çukurova, Çukurova'nın bulunduğu alanda da nüfus yoğunluğu fazla olacak sevgili arkadaşlar. Adana daha doğrusu. dört numaralı alan ise Hakkari. Hakkari bölümü ki bu alanda Hakkari ve Şırnak illeri yer alır. Türkiye'de nüfusun en az olduğu sahalardan bir tanesidir. Dolayısıyla burada da nüfus yoğunluğu az olacak sevgili arkadaşlar. Yani az, fazla, fazla, az olan A seçeneği sorunun doğru cevabı sevgili arkadaşlar.